Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda sizlerle Türk modernleşmesinin üç ana aksından birisini meydana getiren tıbbiye ve tıbbiyeliler üzerine konuşacağız. Diğer iki ana aks neydi derseniz arkadaşlar, bunlardan bir tanesi Harbiye'dir. Diğeri ise Mülkiye'dir. Üçüncü olarak da tıbbiyeyi görürüz. Tabi Türk modernleşmesi militarist bir modernleşme modeli sergilediği için öncelikle burada Harbiye öne çıkıyor. Zaten tarih derslerinden de belki hatırlayacak olursunuz. Türkiye'de modernleşmenin öncüsü her zaman ordudur. Orduda alınan bir takım işte mağlubiyetlerle zaten modernleşme süreci başlamıştır denir. Bu nedenle öncelikle Harbiye'dedir. Daha sonra mülkiye ortaya çıkacaktır. Tanzimat'tan sonra özellikle bin sekiz yüz elli dokuz burada keskin bir tarihtir. Ve üçüncü olarak, son olarak bizim karşımıza tıbbiye çıkacaktır. Tabi sen niye sondan başladın bu konuda madem böyle bir video çekiyorsun diyebilirsiniz. Arkadaşlar tıbbiyeyi öne almamın sebebi aslında diğerlerini de ben çekecektim. Hem mülkiyeden hem de e, askeriyeden yani harbiyeden bahsedecektim. Bunu üç video şeklinde yapmayı düşünüyordum. Ama tıbbiyeyi öne almamın özel bir sebebi var arkadaşlar. Türkiye'de malum sürekli son dönemlerde özellikle e, sağlık ve sağlıkçılarla ilgili konular gündemde, görüyoruz bunu. Bir takım problemler yaşanıyor işte orada. E, sağlıkçılara şiddet falan uygulanıyor. Bu nedenle ben tabii bu e, şiddet meselesine değinmeyeceğim ama tıbbiyenin tarihini özellikle işte o Tanzimat'tan veya Tanzimat öncesinden alarak Cumhuriyet'e uzanan kırılımlarıyla değerlendirdim. Bir video çekmeye karar verdim. Hem de gündeme de uygun düşer diye düşündüm bu, bu konuda. O nedenle tıbbiyeyi öne aldım. Sondan başlamak gibi oldu biraz. Daha sonra da mülkiye ile ve harbiye ile ilgili videolar da yapacağım. Bu kanalda yayınlayacağım. Takipte kalırsanız, abone olup bildirim zillerini açarsanız videoları takip edebilirsiniz. Yayınlandığında da görürsünüz. İnceleme, izleme fırsatı bulursunuz. Tabii tıbbiyeye bakacak olursak arkadaşlar, videoyu hızlı bir şekilde girdim. Türkiye'de modern anlamda ilk kurulan tıbbiye, yani tıp eğitimi veren kurum ikinci Mahmut dönemine rastlar. bin sekiz yüz yirmi yedi yılında arkadaşlar Tıphane-i Amire diye bir kurum kuruluyor. Bu yalnız böyle sivil bir tıp fakültesi şeklinde değil, askeri bir tıp fakültesidir. Yani tam fakülte demek doğru olur mu buna bilmiyorum ama tıp eğitimi veren, tıpçı yetiştiren bir kurum olarak bakabiliriz biz bu Tıphane-i Amire'ye. Burada tıphane yani tıptan gelir, tıp evi gibi bir anlamı olabilir. Bu amireyi de her şeyin sonunda bir görürüz böyle Osmanlı derslerinde falan, belki Osmanlı tarihi derslerini hatırlarsanız işte Tophane-i Amire falan denir. Nedir bu amire pek bilinmez. Amire arkadaşlar imar edilen demektir. Yani gönençleştirilen, daha iyi duruma getirilen anlamında bakabiliriz buna. Yani tıpın işte daha iyi, daha ileri, daha modern duruma getirilmesi gibi bakabiliriz buradaki Tıphane-i Amire ismine. bin sekiz yüz yirmi yedi açılan kurum arkadaşlar bu ikinci Mahmut döneminde olduğunu söyledik. Modern anlamda olduğunu söyledik ama sivil değil askeri, çünkü zaten modernleşmenin öncüsü de askeri kanatta ilerler.
bin sekiz yüz yirmi yedide açılan bu kurumdan sonra arkadaşlar bin sekiz yüz otuz ikide, yani beş yıl kadar sonra gene ikinci Mahmut dönemine rastlayacak şekilde, e, bir kurum daha açılır tıp eğitimi veren. Bunun da adı arkadaşlar Cerrahhane-i Mamure'dir. Bu da bin sekiz yüz otuz iki yılında kurulur. Daha sonra bin sekiz yüz otuz dokuz yılına gelindiğinde, yani Tanzimat'ın yayınlandığı yıl, bu iki kurum birleştirilir. Bugünkü Galatasaray Lisesi'nin olduğu yerde arkadaşlar o tarihlerde Enderun Mektebi vardı. Bu Enderun Mektebi çatısı altında bu iki kurum birleştirildi ve daha modern hale getirildi. Artık adı Mektebi Tıbbiye-i Adliye-i Şahane oldu. Bu arkadaşlar isim biraz değişik gelebilir. Mektebi Tıbbiye-i Adliye-i Şahane. Yani bu ne diyebilirsiniz. Bir kere bu mektep çok kullanılıyor. Yani, e, ama esas anlamından farklı kullanılıyor. Yani bu kurum özelinde söylemiyorum. Bir kere baktığımız zaman arkadaşlar her şeyin sonuna bir mektep yapıştırıyoruz biz ama mektep aslında yüksek okul demektir. Bu Arapçadaki anlamında değil. Arapçada da zaten bu böyle, e, mektep nasıl diyeyim, e, K T B kökünden gelir. Katiple falan aynı kökten gelir. Böyle yazı yazılan yazıhane falan diyebiliriz. Böyle ofis, yani ofis dersek aslında daha uygun olur güncel Türkçeyle. Mektep bir nevi Arapçada yazıhane demektir. Okul anlamı da vardır ama daha çok Arapçada yazıhane anlamıyla kullanılır. Ofis anlamıyla kullanılır. Biz bunu Türkçe'ye almışız, okul yapmışız ama Türkçedeki durumu biraz farklı arkadaşlar. Osmanlı döneminden itibaren mektep yüksek okul için kullanılır. Yani bugünkü üniversitenin karşılığı diyebiliriz. Yani, e, bunlar da işte bu, e, tıphane-i amire olsun, işte bu mektebi tıbbiye, adliye, şahane olsun yüksek okuldur. Yani üniversite düzeyinde eğitim veren belki kurumlardır. Tam bugünle mukayese edilemez belki ama, e, bu yani mektep yüksek okul için kullanılır. Yani burada bu uygundur. İlk öğrenim için falan bu mektep kullanılmaz. Dediğim gibi bunun Arapçasındaki şeyi zaten K T B kökünden gelir. E, yazıhane anlamında diyebiliriz. Tam olarak okul değil ama Türkçedeki anlamı, yani Türkçe'ye geçtiği şekliyle, bu Osmanlıca'ya geçtiği şekliyle yüksek okul için kullanılır. Burada bir de tıbbiye derken daha sonrası adliye diyor. Yani adliye ne alaka diyebilirsiniz mesela. Hadi hepsini anladık yani tıbbiye tamam, mektep tamam, şahane de belki tamam ama adliye ne diyebilirsiniz. Arkadaşlar buradaki adliye de adli mahlasından gelir. İkinci Mahmut şiirlerini adli mahlasıyla yazar. O da oradan gelir. Yani bir nevi aslında kendi markasını koymuş diyebiliriz kuruma. Şahane de yani bu birçok kurumun sonuna eklenir. Bu imparatorluğu temsil eder. O yüzden bu kurumun adı Mektebi Tıbbiye Adliye Şahane olmuştur. Bu dediğim gibi bin sekiz yüz otuz dokuz yılında bugünkü Galatasaray Lisesi'nin olduğu yerde, e, kuruluyor ve eğitim vermeye başlıyor. Mektebi Tıbbiye Adliye Şahane'nin eğitim süresi yedi yıldı arkadaşlar. Yani bugünkü tıp fakülteleri gibi altı yıl değildi. Eğitim dili Fransızcaydı. Zaten hocaların da önemli bir kısmı yurt dışından getirilmişti. Viyana ve Fransa ağırlıklıydı. Ama eğitim dilinin Fransızca olması arkadaşlar eğitimi biraz güçleştiriyordu. Çünkü tıp eğitimini Fransızca vermek takdir edersiniz ki biraz güç bir şeydir. Zaten bu da mezunlardan belli oluyor. Yani bin dokuz yüzlere doğru gelindiğinde bu kurum, yani bin sekiz yüz otuz dokuzda açılmış, siz düşünün. Aradan bir elli altmış yetmiş yıllık süreç geçmiş. Kabaca üç yüz civarı bir öğrenci yetiştirmiş bin dokuz yüzlere kadar altmış yetmiş yıllık bu süreç içerisinde. Ee, yani bu ortaya koyuyor. Zaten bu öğrencilerin de genel gayrimüslim, yani Türk değil. Bunu da şuradan anlıyoruz. Mesela bin sekiz yüz elli altı yılıydı yanlış hatırlamıyorsam. bin sekiz yüz elli altı yılındaki mezunlarına bakacak olursak dokuz tane hekim mezun ediyor bu kurum. dokuz hekimden sadece biri Türk. Diğer sekizi işte yabancı veya gayrimüslim. Yani Türk değil. Buradan da bunu anlıyoruz. Yani eğitim dilinin Fransızca olması eğitimi güçleştiriyor. Bir de dediğim gibi yani Türklerin çok iştirak edebildiği bir kurum değil. Eğitim kurumu değil. Yani o yüzden aslında yetişen hekimler de baktığımız zaman genelde ya gayrimüslim ya da yabancı kökenli kimseler. Bu zaten Anadolu'ya falan da yeterli gelmiyor. Yani düşünün altmış yetmiş yıllık süre içerisinde kabaca üç yüz tane mezun vermişsiniz. Yani bu nereye yetecek, neye yetecek, kime sağlık hizmeti vereceksiniz? E, takdir edersiniz ki çok kolay değil. Arkadaşlar bin dokuz yüz sekiz yılında ikinci Meşrutiyet ilan edilene kadar Türkiye'de askeri tıbbi alandaki gelişmeler devam ediyor. Bu okulların mezun sayısı artıyor, öğrencisi artıyor. İşte akademik kadrosu genişliyor. Tabi bunlar genelde yabancı kökenli. Yeni okullar açılıyor mesela. Örneğin Haydarpaşa Mektebi, Tıp Mektebi gibi. Orada da dikkat ederseniz az önce bahsettiğim gibi mektep ifadesini kullanmış, yani yüksek okul anlamında. Bunlar açılıyor, yani alan genişletiyor. Tabi arkadaşlar ikinci Meşrutiyet dönemine değinmemin özel bir sebebi var. Çünkü ikinci Meşrutiyet dönemine gelindiğinde artık tıbbiyeye e, Türk çocukları da girmeye başladı. Yani sadece artık gayrimüslimlerin ağırlığı söz konusu değil. Türk çocukları da giriyor. Ama bunlar genelde e, seçkin ailelerin çocukları, elit ailelerin çocukları ya da işte bürokratik kökenli, işte Osmanlı bürokrasisinden gelen ailelerin çocukları oluyor. Yani çok da Anadolu'ya açık bir şey değil tabii. Örnekleri yok değil mi? Var tabii ki de. Ama bu tıbbiyeli olmanın bir de özel bir anlam var. Tıp okumanın, tıbbiyeli olmanın ve ileride tıbbiyeli olarak anılmanın özel bir anlamı var o dönemde arkadaşlar. Artık batılılaşmanın ve modernleşmenin bir iz düşümü oluyor sizin üstünüzde. Yani ne demek istiyorum? Tıbbiyeliyseniz artık, yani tıbbiyeli olarak anlıyorsanız, tıpçıysanız, yani hekimseniz siz bir nevi aslında modernleştirici aktörsünüz. Çünkü geri kalmış bir Osmanlı Devleti var. Hasta adam Osmanlı Devleti var. Sürekli gerilemenin sancılarını ve bu gerilemeden doğan kalkınma şeyleri de yaşıyor. Bunlar sancılarını yaşıyor. Tabi bunun aileleri falan da hissediyor. Bu sancılar yaşamanın içerisinde modernleştirici aktör olmak çok çok büyük bir şey. Tıbbiyeli olmak Batı'nın bilimine, ilmine, teknolojisine, kültürüne imtiyazlı bir erişim hakkı tanıyordu tıbbiyeli gençleri açısından. Ayrıca bu adamlar tabi yabancı dil falan da bildiği için o kaynaklara daha çok hakimdi. Batı'yla hemhal halindelerdi. E tabi bu aynı zamanda bir modernleşmenin, batılılaşmanın ölçütü olarak görülmesine sebep oluyordu. Bu nedenle işte kentli aileler, seçkin aileler, elit aileler çocukların tıp okumasını, tıbbiyeye gitmesini istiyorlardı. Bu bir ayrıcalıktı çünkü. Hatta bu yani çok kıdemli, öne çıkan bir meslekti. Ne kadar işte mülkiyede, harbiyede öne çıksa da tıbbiyede aynı şekilde mülkiye gibi, harbiye gibi öne çıkan üç meslekten birisiydi. Hatta böyle deyince e, Oğuz Atay'ın Tutunamayanlarında bir pasaj vardır. Sıklıkla aklıma gelir arkadaşlar.
Oğuz Atay Tutunamayanlarında der ki üç çeşit meslek varmış. Mühendislik, doktorluk, hukukçuluk. Ben ressam olmak istedim. Babam öyle bir meslek olmadığını söyledi. Oğuz Atay Tutunamayanlarında verir bu pasajı. Böyle deyince de hep aklıma gelir. Yani arkadaşlar bu üç mesleğin dışında ayrı bir meslek olduğu bile artık yani anılmıyor. Diğerleri meslek olarak kabul edilmiyor. Yani düşünün, bu Oğuz Atay bu kitabı bin dokuz yüz yetmişlerde yazıyor. Yani bin dokuz yüz yetmişlerde bile bu böyle. Hatta ben kendi yaşadığımdan nakledeyim arkadaşlar size bir tane. Altan Bey ile Altan Öymen'le bir gün oturuyoruz evinde. Eşi de var işte. Eşiyle tanışma hikayesini ve işte evlilik hikayesini anlatıyor. Orada bir bahis açtı. İşte eşi kendi ailesine, yani Aysel Hanım kendi ailesine işte Altan Bey'le evlenmek istediğini söylüyor. Hani beni istemeye gelecekler falan. E, tabi babası soruyor işte Aysel Hanım'ın bu olan veya işte Altan Bey ne iş yapıyor? O da bahsediyor işte gazeteci. Yani işi ne demiş, hani tamam gazeteci ama işi ne bu kişinin? Hani gazetecilik, yani artık bin dokuz yüz ellilerden falan bahsediyorum. bin dokuz yüz ellilerde düşünün, gazetecilik meslekten sayılmıyor. Yani gazetecilik bir nevi aslında o dönem için hani bir uğraş diyebiliriz, meslek değil. Günümüzdeki gibi anılmıyor. Yani bin dokuz yüz ellilerde bin dokuz yüz yetmişlerde bile Türkiye'de durum bu. Ki Meşrutiyet döneminden bahsediyoruz arkadaşlar. Hani doktor değilseniz, hukukçu değilseniz, işte mühendis değilseniz veya e, harbiye kökenli değilseniz, mülkiye kökenli değilseniz diğerleri meslek olarak sayılmadığı bir dönemden bahsediyoruz. Yani tıbbiye oldukça göz dolduruyor o dönemde. Tabii bundan bahsediyorum. Yani arkadaşlar tıbbiyeli olmak artık meşrutiyetten itibaren önemli bir şey haline geldi. E, çünkü artık gayrimüslimlerin yerine Türk çocukları da yani boy gösteriyordu tıbbiyede. E, bu da Türkiye'nin modernleşme sancıları içerisinde önemli bir yere kanalize oldu. Çünkü modernleşmeyi artık tıbbiyeli kökenler de, yani tıbbiyeli kökenler de modernleşmeye istikamet tayin etmeye başladı. Bunun ilk örneklerini biz ve en can alıcı örneklerini Jön Türklerde görüyoruz. Abdullah Cevdet örneğini verdik zaten. Başka örnekleri de var. Bu adamlar genelde tıbbiye kökenlidir. Bunun Şerif Mardin Jön Türklerin Siyasi Fikirleri diye bir kitabı vardır. Bu Yeni Osmanlıların Düşünce Dünyası diye bir kitabı vardır. Doktora tezidir. Onun tamamlayıcısı niteliğindedir. Jön Türklerle ilgili yapılmış en kapsamlı araştırmaların, çalışmalardan bir tanesidir. Önemli tespitleri vardır. Şerif Mardin'in burada inceleyebilirsiniz. O da bahseder. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Osmanlı Devleti'ne bu modernleşme sürecinde hep ve denildi ki işte hasta adam. Osmanlı Devleti bir hasta adam. İşte bu hasta yatağa düşmüş, yıkılacak falan. Bu tıbbiye kökenli aydınlar da artık bu Jön Türk aydınları da Abdullah Cevdet gibi bir hasta adam mantığıyla yaklaşıyorlar Osmanlı Devleti'ne. Yani bir hasta adam var ortada. Bunun ayağa kaldırılması, yani iyileştirilmesi gerekiyor. Yani bir nevi aslında Osmanlı Devleti'nin bu modernleşme sancılarını ayağa kaldırılmasını doktor hasta ilişkisi gibi mekanik yaklaşıyorlar. Ama tabii dediğim gibi mekanik bir ilişki. Şimdi bunun felsefi ve tarihsel boyutu ihmal ediliyor. Bu adamlar doktor kökenli olduğu için oralara pek bakmıyorlar. Hani neşteri vuralım, gerisini hallederiz mantığıyla yaklaşıyorlar. E tabi de kendileri dönemin okumuş aydın falan adamları.
Kendilerinin peşlerinin toplumun ve devletin geleceğini düşünüyorlar. Tabii bu mekanik yaklaşım arkadaşlar reçete olmuyor. Ta ki Cumhuriyet'e kadar. Yani artık bu neşter Cumhuriyet'te vurulacaktır. Ama o da gene e, doktor kökenlilerden, tıbbiyeli kökenlilerden olmayacaktır. Tabii tıbbiyeliler Cumhuriyet'e kadar da boş durmuyorlar arkadaşlar. Bir kere Meşrutiyet döneminde gazetelerde falan yazıyorlar, çiziyorlar işte Ahmet Rızalar, Doktor Abdullah Cevdetler falan. Gazetelerde falan bunları yazıyorlar, işte modernleşme sürecini anlatıyorlar. Yani bu hasta doktor ilişkisi bir nevi devam ediyor. Ve siyasetle bunlar hemhaller halinde devleti kurtarmak istiyorlar çünkü. Hatta bu milli mücadele döneminde falan da devam ediyor. Mesela işte Sivas Kongresi'nde bir tıbbiyeli Hikmet örneği vardır. O askeri tabiptir kendisi. O sürekli anlatılır mesela. Hatta Atatürk onu daha sonrasında bu tıbbiyeli Hikmet'i arkadaşlar Sivas Kongresi'nden çok sonra milletvekili de yapmak istiyor C H P'den. Fakat Atatürk'e yalan söylüyorlar orada bir bu tıbbiyeli Hikmet öldü diyorlar. Fakat aslında ölmemişti. O anekdotu da vereyim. Tabii Cumhuriyet'in ilanından sonra arkadaşlar Cumhuriyet'e geldiğimizde artık bu tıbbiyenin modernleşmeci aktörler üzerindeki ilişkisi biraz değişecektir. Şöyle ki arkadaşlar, Cumhuriyet dönemine gelindiğinde bu Jön Türkler tabii genel olarak ortada yoklar artık. Çünkü süreç değişmiş, dönem değişmiş. Ama bu tıbbiyelerin modernleşme üzerindeki mesai harcamaları devam ediyor. Mesela ben size bir Mazhar Osman örneği verebilirim. Mazhar Osman da enteresan bir adamdır. Bir video çekmek lazım üstüne. İlginç görüşleri vardır. Bu hatta bu İstanbul'da bir hastanede de galiba adı var. Oradan da bakabilirsiniz. Zaten Wikipedia'ya falan da yazsanız çıkar bu Mazhar Osman'ı. Mazhar Osman arkadaşlar Türkiye'nin malum bir geri kalmışlığı var. İşte halkın cehaleti var. Tabii bin dokuz yüz yirmiler Türkiye'si açısından bunu söylüyorum. İşte ekonomi kötü falan. Bunlar nasıl aşılabilir? Burada tıbbiyelerin önemli rol oynaması mukadderdir diye bir açıklaması var. Bunun gibi başka tıpçıların falan da zaten açıklamaları var. Yani tıpçıların artık hani halen da bir modernleşmeci rolleri falan devam ediyor. Zaten tek parti döneminde Kemalizm de bunu destekliyor. Rüzgar da arkalarında yani. Tıbbiyeler Cumhuriyet'ten önce devleti kurtarmak gibi çok da somuta dökülemeyen bir fikriyata sahipken Cumhuriyet'le birlikte Kemalizm eliyle daha yeknesak ve daha yekpare bir form kazandı. Kemalizmin ve devletin başı tarafından övülmeleri bu formu kuvvetli bir çekimle birleştirdi. Atatürk'ün hekimlere yaklaşımı sosyokültürel bir özgüven aşıladı. Hekimlerin entelektüel dimalarının ulusal siyasetteki geri kalmışlığı aşma ve kalkınma değerleriyle örtüşmesi hekimleri Kemalist modernleşmenin gönüllü neferi haline getirdi. Kemalist modernleşme misyonu çerçevesinde arkadaşlar doktorlar, hekimler ya da tabipler ne olarak ifade edersiniz? Doğrusu hekim ve tabiptir bu arada. Doktor çünkü unvanın adıdır. Neyse o önemli değil. Bu adamlar kendi mesleki değer yargılarını, ideolojilerini, işte bu modernleşme misyonlarını devlette, siyasette, basın katında görebiliyorlardı. Tabi bu da şevk veriyordu. Mesela örnek ver diyebilirsiniz. Mesela Doktor Adnan Adıvar, Halide Edip Adıvar'ın eşidir. Daha sonra Doktor Reşit Galip Bey. Daha sonra mesela Doktor Rıza Nur Bey işte Lozan sürecinde falan da etkili olacaktır. Mesela Tevfik Sağlam. Yani bu tür isimler devlet katında, siyaset katında, kimisi işte basın katında, daha sonra bakan olacak olanlar falan da vardır. Bunlar görebiliyorlar. Aynı değer yargılarına sahip adamları devlet katında, siyaset katında, basın katında da görebiliyor. Tabi bu da hani meseleye şevk veriyor. Daha teşne hale geliyorlar. Önemli yani. Hekimlerin basında, siyasette, devlette varlığı aydın tabaka olarak görülen hekimlere meşruiyet zırhı veriyordu. Bu durum Cumhuriyet'in ilk yıllarında tıbbiyeli ruhu diye bir şey var ediyor arkadaşlar. Tıbbiyeli ruhu şu anlama geliyor. Yani tıpçılar, doktorlar, hekimler ne olarak ifade ederseniz artık biz bu meseleye yani hasta doktor ilişkisi olarak, yani ben ihtisas alanım bu, işte ben işte giderim o hastayı tedavi ederim, işim biter, akşam evime giderim mantığıyla yaklaşmıyorlar. Bu adamlar sosyokültürel meselelere, siyasal meselelere de eğilim gösteriyorlar. Orada da tanı, teşhis, tedavi yöntemini, yani bu özetlemek gerekirse aynen kullanmaya devam ediyorlar. Yani Türkiye'nin kalkınma davasını kendi davaları olarak görüyorlar. Türkiye'nin sağlık davasını kendi davaları olarak görüyorlar. Türkiye'nin siyasal meselelerini kendi davaları olarak görüyorlar. Yani geri kalmışlığı aşma temel gündem maddeleri bu. Bu tıbbiyeli ruhunu meydana getiriyor. Arkadaşlar bu videoda sizlerle Türk modernleşmesinin üç ana aksından birisini oluşturan tıbbiyelileri ve tıbbiyelilerin tarihini Tanzimat'tan Cumhuriyet'e uzanan kırılımlarıyla farklı bir perspektiften değerlendirdik. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.